Transporter T V YouTube kanalından hepinize mutlu günler. Ben Adem. Her zaman olduğu gibi yine dop dolu bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda güvenlik tedbirlerinden bahsedeceğim. Tabii ki bir yağ değişim periyodu var. Yağ değişimi nasıl yapılır? Birazdan bunu videoda A'dan Z'ye göreceksiniz ama ben şöyle bir şey yaptım. Araca sağlam kalastan, tahtadan, yani ceviz ağacından vesaire bir rampa yaptım. Bunu bir önceki videoda anlatmıştım zaten. Rampayla birlikte güvenlik önlemini aldıktan sonra aracın yağını değişmeye başladım. Yağ filtresi vesaire. Ama burada unutmayın arkadaşlar, aracın altına kriko koyarsanız ve de mutlaka bununla birlikte, kriko ile birlikte iki tane lastik, yani jantlı lastik arkadaşlar, aracın altına koyun. Eğer araç Allah muhafaza, eğer diyelim ki krikodan kayarsa tabii ki kendinizi riske atmamak için böyle bir önlem almanız gerekiyor. Bu videoyu ciddiye alın, dikkate alın. Güvenlik tedbirlerinizi aldıktan sonra böyle bir uygulamaya kalkışın arkadaşlar. Uyarımı yaptım. Hadi video gelsin. T dört yağ değişimi beş kırk yerine bu sefer on kırk kullanacağım. Filtron marka yağ filtrem, balta spreyim, alet ve edevatlar da hazır. Hadi başlayalım. Bu da atık yağ için kovalar. Bakın arkadaşlar, Filtron O P beş yüz yetmiş dört. Buna otuz lokma oluyor. Tam oluyor ama araçtaki Wunder marka, o da yirmi yedi lokma. İşleme dilerseniz hemen başlayalım. Bakın yağ tapası biraz hafiften yalama yaptı. Ama bir önceki videoda buraya da eklerim, belki göstermiştim. Ayakla birlikte çok rahat sökülüyor. Tabi yalamanın nedeni lokma yerine İngiliz anahtarı kullanılması, bilginiz olsun. Ayağınızı tam bu hizaya getiriyorsunuz. Şöyle. Ben tabi tapayı söktüğüm için öylesine gösteriyorum size. Şuradan ayağınızla kuvvet uyguladığınız zaman tabi lokma oraya tam geçecek arkadaşlar. Şöyle bastırdığınız zaman yani sağ tekere doğru gevşiyor. O şekilde rahatlıkla karter tapasını çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar önce yağ boşaltacağım. Bunun için bize gereken on yedi lokma uç. Tabi bu işlemi ben bir bölü iki şöyle gördüğünüz gibi kalın lokmalarla yapıyorum. Bilginiz olsun. Bir önceki videoda bunu gevşetmiştim arkadaşlar. Hayatımda ilk defa yağ değişimi yapıyorum. Bu da bir dipnot. O yüzden gevşetmekte şu an zorlanmıyorum.
Hadi çık. Şimdi yağ birden büyük bir ihtimal boşalacak. Bu arada motor soğuk. Dikkat edin, sıcak motorda yani böyle elinizi yakabilir. Motor soğuk olduğu için zorlanmıyorum. Yavaşça şöyle bakın çıkarıyorum. Bakalım yağımız. Ah. Evet. Elim yağ oldu. Böyle aksın arkadaşlar. Videoyu ben durdurayım isterseniz. Şöyle kabaca bir aksın, ondan sonra videoyu durduracağım. Güzel, yavaş yavaş geliyor. Araçtan çıkan da beş kırk, on kırk koyacağım. Şimdi yıkayalım. Telefonu atlamasın yalnız. Çok ilginç. İçinden sanki böyle şey çıktı. E, teflon bant. Ben de belki biraz sarabilirim. Normalde bunun contası olması lazım ama contası yok. Conta yok maalesef. Bu arada ustaya sordum, dedim ki ya sanki biraz teflon sarılmış gibi. Pulu yoktu, mutlaka vardır dedi. Bakın ben de burada zaten pulu gördüm. Şimdi alacağım. O yüzden tabii usta tavsiyeleri de çok önemli arkadaşlar. Pul olmasa kaçırır dedi. Bakın pulu geçirdim ama biraz da hafiften bir teflon sarayım dedim ona. Şimdi aracın arkasını biraz kaldıracağım ben. Şundan dolayı hani araç şu an rampada olduğu için belki öne doğru biraz daha rahat akar diye arkadan biraz kaldıracağım. Takoz koymayı unutmayın. Arkadan öne doğru biraz kaldıralım. Ama <laughs> şimdi tam tersi aracın arkası nasıl kalkıyor bir bakalım. Yok, buradan olmuyor. Buradan kaldıramıyoruz. Çünkü arkadan kaldırınca önde kalkıyor. Birazdan tapayı takacağım ama şunu biraz daha yükselteyim arkadaşlar. Yağ filtresini daha da rahat sökmek için.
Şimdi güvenlik tedbirleriyle alakalı videonun başına ekleyeceğim ya da sonuna doğru mutlaka yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle biraz kaldırayım. Araç zaten şu anda şeyde, rampada görüyorsunuz. O bakıma bir sıkıntı yok. Şimdi burayı balta spreyiyle bir temizleyeceğim. Balta spreyi çok önemli. Bunu unutmayın. Yıkamadan önce bir bezle şöyle içinde şey olabilir, teflon atıkları vesaire, onları bir temizleyeyim. Hafiften de var zaten. Parmağımla alıyorum. Yani bilmiyorum teflon ne derece sağlıklı değil ama kesinlikle içini temizlemek lazım. Güzel. Artık tapayı takabilirim herhalde. Şimdi sıkacağım ama elimi bir temizlemem lazım. Arkadaşlar otuz Newton metre ile sıkmanız gerekiyor ama tabii ben haliyle elimde tork anahtarı olmadığı için sıkarken saat yönünde arkadaşlar. Evet, sıkarken saat yönünde sıkıyorum. Gevşetirken tam tersi. otuz Newton metre olacak şekilde çok fazla zorlamadan sıkıyoruz. Daha sonra tabii kontrol edeceğim. Yani üç gün sonra, beş gün sonra. Unutmuşum, iki litre kadar da beş kırk yağım var. Onu da kullanacağım. Ben kaliteli bir lokma kullanıyorum. Bakın uzatma olarak bunu düşündüm ama uzatmaya gerek yok. Zaten uzatmayla alınmıyor. Şöyle bir tane kısa on beşlik galiba uç yeterli. Filtre burada arkadaşlar. Şöyle alalım. Ben bunu biraz gevşetmiştim. Kamera varken de çalışmak gerçekten zor arkadaşlar.
Şöyle takıyorum. Saat yönünün tersine doğru söküyorum ama o aşamayı ne yazık ki çekemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü kamerayla çok zor. Bu da bizim yağ tapamız. Şimdi bakalım yağ filtresini şöyle herhalde çevire çevire alacağım. Gel bakalım bana. Hoppa. Kolum berbat <laughs> oldu. Her işin bir acemiliği var. Yağ filtresini tabii ki sökerken de oradan yağ dökülebiliyor. Şöyle biraz sızsın, onu da çıkaracağım. Ya Allah, bismillah. Geliyor. Elimde yağlandığı için tabii kayma da kayıyor yani. Hadi bakalım. Evet. Geldi. İşte bu kadar. Normalde buna beş yüz mil kadar yağ koymak lazım. Yağ koyup öyle takmak lazım ama bazı tamirciler öyle yapmıyor. Ben öyle yapacağım. Bir de takarken arkadaşlar şuraya yağ sürüyoruz, conta gibi. O şekilde takıyoruz ve elle sıkıyoruz. Yani lokmayla sıkmıyoruz. Şimdi spreyle temizlik yapacağım ama siz göremeyeceksiniz. beş kırk yağ, Liqui Moly. Bu da on kırk Shell'in yağı. Filtreye dökeceğim. Şuraya sıvayacağım ve yerine takacağım. Contayı yağlı sıvadım. Yarıya kadar doldurdum. Yani ne olur ne olmaz takarken elimizden kayar bir şey olur. O yüzden başlayalım. otuz lokmayla mini minnacık sıkma da demeyelim de biraz çevirdim çünkü e, lifte el gücü uygulayabiliyorlar ama ben el gücü uygulayamadığım için mini minnacık hafiften sıktım. Şimdi burayı yıkayacağım, temizleyeceğim. Ve işlem bitti. Aracı indireceğiz. Geriye sadece yağ dökmek kaldı. İşlem bitti arkadaşlar. Yağ değişiminde en sevdiğim şey de bu. Yağ dökmek.
dört litre kadar on kırk, iki litre kadar da beş kırk Liqui Moly ile işlemi tamamlayacağız. Neden dört litre on kırk, neden iki litre beş kırk kullandım diyenlere şunu söyleyebilirim. Bunlar dört litre, beş litre ya da yedi litre olarak kullan, ya satılıyor. Ben de tabii ki sadece bir tane dört litre aldım. Diğer bakımda iki tane dört artı dört aldığım için iki litre oradan artmıştı. O yüzden o sebeple birazdan da zaten onu dökeceğim. Bu da Liqui Moly beş kırk. Yani reklam yapmıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Aracın şu etiketine uygun yağlar kullanın. beş kırk, on kırk kilometreye bağlı olarak, aşınmaya bağlı olarak. Sıfır motorsa ya da yıpranmamış bir motorsa beş kırk, ama kilometresi yüksek bir araç ise motorsa o da on kırk kullanmak iyi olacaktır. Şimdi aracı bir geri salmam lazım. Tabii rölantide biraz haliyle çalışacak. Düze çıkalım. Evet. Gaza basmıyorsunuz arkadaşlar. Rölantide bir süre çalışacak. Bakımdan çıkan araçlarda, yağ bakımdan çıkan araçlarda rölantide biraz çalışır. Daha sonra yağ kaçağı var mı yok mu kontrol edeceğim. Yani tapadan vesaire kaçırıyor mu kaçırmıyor mu bakacağım. Bu sesi merak edenler fren vakum pompası sesi, bilginiz olsun. Unutmadan bakımdan sonra yağ lambasında mutlaka kontrol edin. Aracın başından hemen ayrılmayın.